Saat sıfır sıfıra kadar U E F A'ya kadro bildirimi yapması gereken Galatasaray'da transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Merkez orta sahaya hamle yapmak isteyen Galatasaray, Lazio'dan Vecino ile el sıkışmıştı. Ancak sarı kırmızılı ekibin, Tottenham'dan Ndombele ile tüm konularda anlaşma sağladığı ve bu yüzden Vecino transferinden vazgeçtiği ileri sürüldü. Galatasaray, Ndombele ile sözleşme şartlarında anlaştı. Tottenham ile de görüşmelerine devam ediyor. Kuzey Londra ekibi, teklifi kabul ettiği an sarı kırmızılıların Paris'te hazır bulunan uçağı Londra'ya hareket edecek. Ayrıca Aslan, Tottenham'da oynayan yirmi yedi yaşındaki Kolombiyalı stoper Davinson Sanchez ile de üç artı bir yıllık anlaşma sağladı. Sarı Kırmızılılar, iki oyuncu için T F F'de takım kısmı boş olacak şekilde resmi lisans kayıtları oluşturdu. Galatasaray, Davinson Sanchez'i bonservisiyle birlikte kadrosuna katacak. Sarı Kırmızılılar İngiliz ekibine dokuz milyon euroya altı taksitle ödeyecek. Kongo asıllı Fransız oyuncu Tanguy Ndombele ise sezon sonuna kadar kiralık olarak Galatasaray forması giyecek. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.